Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizde artık H T M L olayına giriş yapıyoruz arkadaşlar. H T M L nedir? Öncelikle açılımından bahsedelim. Hypertext Markup Language, yani işaretleme, hipertext işaretleme dili olarak geçiyor. Ee, H T M L dokümanları arkadaşlar, tabi şurada kod editörlerinden başlamadan önce ufak da olsa bir şey göstermek istiyorum. Ee, burada arkadaşlar sadece kod editörlerinde yazılmıyor tabi bu. Her H T M L belgesi bir web sayfasıdır arkadaşlar. Metin belgesini açalım. Metin belgesinde dahi H T M L yani, e, bir internet sayfası oluşturabiliyorsunuz. Buraya mesela index nokta T X T şeklinde kalsın şimdilik. Ve bunun içerisine ben bazı kodlar yazacağım. Arkadaşlar öncelikle tag konusundan, etiket konusundan bahsedelim. Taglar arkadaşlar şu şekilde küçüktür ve büyüktür işaretleri arasına yazılan her şey bir etikettir, bir tagdır arkadaşlar. Burada ilk etiketimiz H T M L. H T M L etiketidir ve etiketler arkadaşlar açıldığı gibi kapatılma durumu vardır. Bunu, e, kapatmak için yapacağımız olay şu. Tekrar aynı şekilde yapıp bir slash koyup H T M L dememiz yeterlidir arkadaşlar. E, şimdi bu şekilde yaptık. Her açtığımız tagı kapatmamız gerekiyor. Şimdi ilk tagımız H T M L ile başlıyor arkadaşlar. Mutlaka H T M L tagıyla, e, başlamalı, H T M L tagıyla bitmesi gerekiyor kodlarımızın H T M L işaretleme dilinde. Şimdi burada ikinci tagımız arkadaşlar. Özellikle tab yaparak giderseniz daha iyi olur. Yalnız tabii biz, e, hep bu metin editöründe kalmayacağız. Visual Studio Code editörüne geçeceğiz. Şimdi, e, burada ikinci olarak head kısmı arkadaşlar. Şimdi bunlardan kısaca bahsedelim. Head kısmı nedir? H T M L kısmı nedir gibisinden. Şimdi geçen dersimizde hatırlarsanız, e, şu şekilde resimlerden bahsetmiştik arkadaşlar. H T M L arkadaşlar komple bir yapı olduğundan burada head kısmı yani kafa kısmı mevcut. Burası da arkadaşlar body kısmı mevcut olacak. Yani H T M L aslında iki temel etiket üzerinden yürüyor. Biri head, biri body etiketleri. Peki head tagları arasında neler gelecek? Body tagları arasında neler gelecek? Bunu ilerleyen derslerimizde zaten detaylı olarak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi head taglarında kafa yapısından bahsettik dedik. Şimdi, e, tabi bakın dikkat ederseniz tag kapanmadan içine yazıyoruz. Bazı şeyler, e, ne yapılabilir? Bu açılıp kapanan taglar arasına yazılması gerekir arkadaşlar. Head tagı, bir de ikinci olarak bahsettiğim body tagını da yazalım arkadaşlar. Şimdi head tagı ile body tagı arasındaki farkı şu şekilde anlatalım.
Ee, şimdi arkadaşlar e, özellikle tarayıcı tarafından görülen, kullanıcı tarafından görülmeyen kodlar işte bu head tagları arasına yazılıyor arkadaşlar. Peki kullanıcının, yani bizlerin internet sayfasına girdiğimizde gördüğümüz kodlar nereye yazılıyor? Body, yani gövde etiketinin içerisine yazılıyor arkadaşlar. Bunu neye benzetebiliriz? Head etiketini arkadaşlar. İnsanların aklından geçenleri okuyamazsınız. Ee, bu aslında size var olan bir şeydir fakat herhangi bir şekilde görülmezler. Bu arkadaşlar aynı şekilde kullanıcı tarafından görülmeyen kodlar buraya yazılıyor. Kütüphaneler buraya yazılıyor. Ee, S E O çok ileriki derslerimizde göreceğimiz S E O konusunda, yani arama motoru optimizasyonu konusunda e, önemli olan şeyler yine aynı şekilde head tagları arasına sıklıkla yazılıyor arkadaşlar. Şimdi e, bunun içerisinde neler vardır? Sayfanın başlığı mesela arkadaşlar. Title'la başlayalım. İlk sayfamızı yapıyoruz şu an. Head taglarının arasına bir title etiketimizi koyacağız. Title. Belki de kullanıcıya görülen tek yer burası diyebilirim. Mesela buraya ne diyelim? İlk web uygulamam. Bu şekilde yazdıktan sonra bir de body etiketi arasına arkadaşlar mesela merhaba şeklinde bir şey yazalım ve kaydedelim. Şimdi index nokta T X T. Arkadaşlar bakın, dikkat ederseniz bunun gibi bir yapı kurduk ve bu şekilde bir text dokümanım var. Peki bunun web sayfasıyla ne alakası var diyeceksiniz. Bunu arkadaşlar F ikiye basıp tabi ilk önce arkadaşlar şu e, şeyi aktif etmeniz gerekiyor. Uzantıları aktif etmeniz gerekiyor. Windows onda arkadaşlar bunu nereden yaparız? Görünümde arkadaşlar dosya adı uzantıları tikini aktif hale getirmeniz lazım. Bakın bunu pasif hale getirdiğimde gördüğünüz gibi nokta T X T kayboldu. Burada ne yapmanız gerekiyor? Bunu aktif hale getirdikten sonra buraya geleceksiniz ve F iki tuşuna basıp şurayı H T M L şekline çevirip Enter'a bastığınızda diyor ki dosya adını uzantısını değiştirirseniz dosya kullanılmayabilir. Ama tabii ki kullanılacak. Evet'e bastım ve bakın dikkat ederseniz bende default olarak var olan tarayıcı e, ikonuna döndü. Burada çift tıklayıp açtığımda bakın buraya merhaba, title kısmının yani kullanıcıya görünen tek kısmın burası olduğunu söylemiştim. İlk web uygulamam şeklinde arkadaşlar ne yaptı? Bizi bilgilendirdi ve body'nin içindekini de buraya yazdı. Hatta sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle derseniz bakın bizim text dokümanının içine yazdığımız her şey burada olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde biz neler yapacağız arkadaşlar? Sitelerimizi buraya oluşturacağız. Ee, Özellikle body içerisinde çok çalışacağız. Body'nin içerisine bütün resimlerimiz, yazılarımız, ikonlarımız, neler varsa bunların hepsini buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de şu konu var. E biz böyle yazarsak bayağı uzun sürer. Yani bin satırlık, iki bin satırlık kodlar nasıl yazılacak? Bunlar için arkadaşlar editörler var. E, tabii benim size tavsiye edebileceğim editörler de burada mevcut. Şimdi arkadaşlar JetBrains'in P H P Storm editörü var. E, bunlar arkadaşlar ücretli. Eğer öğrenciyseniz öğrenci mailiyle kaydolup çok güzel e, intelligence diye geçiyor. Yani akıllı e, tamamlama özelliğine sahip. E, P H P Storm WebStorm'u kurabilirsiniz. Bunun haricinde Notepad plus plus çok e, yaygın kullanımı vardır ama e, nasıl söyleyeyim, çok da tercih ettiğim değildir. Sadece hızlı bir şekilde kodlara bakmak için kullandığım bir editör. Atom işlemcisini e, editörünü kullanabilirsiniz. Dreamweaver artık arkadaşlar kasıyor. Kurulumu zor. E, birçok dezavantajı var maalesef. Tabii kendine göre snipler içerisinde olduğu için avantajları da var. Fakat burada en çok kullanacağımız, ki ben e, kendi YouTube kanalımda da e, bunu açıkladım. Eklentilerle alakalı kurulumu arkadaşlar YouTube kanalımda mevcut. Bunu arkadaşlar kullanmak istiyorum. Visual Studio Code çünkü en çok kullanılan kod editörlerinden bir tanesi arkadaşlar ve gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Şimdi buraya geldik. Visual Studio Code editörünü açtık. Bakın e, kod yazmak burada çok çok daha kolay olduğunu göreceksiniz. File, New File diyerek arkadaşlar bir doküman oluşturdum ve Kontrol S diyerek arkadaşlar istediğiniz herhangi bir yere, masa üstünde mesela plain text kısmına tıkladığımızda şöyle yapalım. Burada tabi ismini değiştirelim. Mesela ne diyelim? Ee, ilk site şeklinde masa üstüne şuradan arkadaşlar ne olarak kaydedeceğiz? Biz H T M L görüyoruz. H T M L'yi kaydedeceğiz. Tıkladım ve ilk site nokta H T M L kaydete bastım ve kaydettim. Şimdi e, burada artık kod yazmaya geçeceğiz ve dikkat ederseniz ikon da e, değişti. H T M L beşin ikonu oldu. E, dediğim gibi eklentiler konusunda göstermiştim ben bunu. Burada arkadaşlar ne diyeceğiz? H T M L dedik. H T M L pardon. Şöyle H T M L. Bakın gördüğünüz gibi e, kendisi otomatik doldurma özelliğine sahip. H T M L beşin üzerinde Enter'a bastığım anda bütün kod yapısını benim gözümün önüne getiriyor arkadaşlar. Bu şekilde kod yapısında görmüş oluyoruz. Doctype H T M L. Arkadaşlar son çıkan H T M L'in e, doküment tipini burada belirtiyor. Bu sitelerde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Peki diyeceksiniz ya bu H T M L, head, meta, title bunların hepsi neden küçük? Arkadaşlar büyük de yazabilirsiniz. Büyük yazsanız da sıkıntı çıkarmıyor ama önerilen mutlaka ve mutlaka küçük yazılması arkadaşlar. Çünkü e, bazen büyük yazımlar zaten kafa karışıklığına da sebep olabiliyor. Burada meta etiketlerinden bahsetmedim sadece. Meta etiketleri arkadaşlar bizim Özellikle dediğim gibi kullanıcılara görünmeyen ama çok önemli olan e, etiketlerimiz. Mesela burada ne demiş? Meta name viewport. Bu arkadaşlar mobil uyumla alakalı bir meta etiketi. Bunun mobil uyumlu bir site olacağından dem vuruyor aslında bu meta etiketi. Onun haricinde e, sitenizi e, Google'a tanıtmak için description, title ve benzeri şeyler de burada yazabiliyorsunuz. Ama genel olarak dediğim gibi e, bu gibi şeyleri buradan hallediyorsunuz. Buradan e, title'da mesela ne dedik? E, sitemize işte hoş geldiniz. Bu nerede görünecekti arkadaşlar? Sitenin başlığında görünecekti. Kontrol S yaptım ve F on iki tuşuna bastım. Burada tabii ben F on iki olarak ayarladım. Bakın buraya sitemize hoş geldiniz dedi. Ve e, buradan body içerisine istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz demiştim. E, merhaba dünya, her zaman ilk programcılığa girdiğinizde yazan olay. F on ikiyi bastım ve merhaba dünya şeklinde karşımıza getirdi arkadaşlar. Gayet basit, gayet pratik bir şekilde istediğiniz gibi dokümanınızı oluşturabiliyorsunuz. Bu dersimizde arkadaşlar ilk web sayfamızı yapmış olduk. Tabii bu dediğim gibi sıfırdan anlattığım için çok basit bir web sayfasıydı. Bundan sonra özellikle tag yani etiket dediğim şeylerin üzerine yoğunlaşacağım arkadaşlar. Bunları arkadaşlar etiketleri tek tek tanıyacağız. Daha sonra bunları stillendirmeler yapacağız ve güzel web sayfaları tasarlamaya doğru ilerleyeceğiz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.